Merhaba, ben Ayasofya. 1500 yıldan fazla süredir İstanbul'un kalbinde, yeryüzünün bana tanıklık eden en görkemli yapılarından biriyim. Milattan sonra 537'de Bizans İmparatoru Justinianus'un emriyle inşa edildim. Açıldığım gün imparator bana bakarak "Süleyman, seni geçtim." dedi. Çünkü Kudüs'teki Süleyman Mabedi'nden daha görkemliydim. 1000 yılda bir kilise olarak Ortodoks dünyasının kalbiydim. Krallarım, imparatorlarım, dualarım vardı. 1453'te Fatih Sultan Mehmet beni fetih hatırası olarak İslam dünyasına armağan etti. Minarelerim yükseldi, kubbemde ezanlar yankılandı. Asırlarca cami oldum, İstanbul'un kalbinin atışını hissettim. 1935'te bir değişim daha yaşadım. Atatürk'ün kararıyla müze oldum. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlara tarihimi anlattım. 2020'de tekrar cami olarak hizmet vermeye başladım. Ama hala bana gelen herkes, ister dua etmek, ister sadece bakmak için olsun, geçmişin izlerini görür. Benim kubbem altında Hristiyanlığın mozaikleriyle İslam'ın hat sanatı yan yana durur. Ben sadece taş tuğla değilim. Ben insanlığın ortak hafızasıyım. Benim adım Ayasofya ve ben İstanbul'un kalbinde geçmişle geleceği birbirine bağlayan zamansız bir köprüyüm.